Fırat başladın başladın yoksa ben başlıyorum.
Abi
Fırat gitti. <laughs>
Son teknolojiden faydalanıyoruz bu kulüplerimizde.
bak. Sen bir saniye dur. Bir, bir saniye. <laughs> Bir saniye dur Efe. Şunu söyleyeceksin. Bütün se- <laughs> Bütün seçimler atılır. WhatsApp'ta
Tabii ki bizim e, hangi maçı ailemizde Cengiz Keçeli aklımıza geliyor. Cengiz, Balkan tahtasının yanında ne hangi gruplar ve aman <laughs>
<laughs>
<laughs> Hangi bloklar?
Tamam abi, devam edelim burada.
konuş konuş bitmiyor ya. Bir de M V P'miz var ki M V P'miz Cengiz Keçeli, grubumuzun basketbol starı. Ona soru sormak için, canlı maçlar almak için ve tenis Balkan tahtasını almak için M V P'ye de üye olabilirsiniz. Değil mi? <laughs> Lan ne var lan? <laughs> Ben hepsini bitireyim olsun bitsin.
Oğlum onu Cengiz söyleyecek.
Bak her an vazgeçebiliriz ha.
Ben, ben Cengiz'e pas atayım bitsin. Ne? Lyon hafta içi şey hafta sonu
Ya K G var demişim. İlk yarı, ilk yarı, ilk yarı olmasında bekliyorum.
Dur heyecanlanma dur.
He- heyecan.
Yaşlandın sen. Göster, ekrana göster.
Six and a half hours later.
Yok, görmedim.
Türk futbolu, Danim-, Türk Türkiye Ligi Danimarka Ligi'nden daha iyi bir ligdir. Paulo Coelho. <laughs> Hikaye anlatmayı bırakın diyor yani.
Evet.
<chuckles>